Arkadaşlarımız vardır bak. Ben yine de bir kısa bir bilgi vereceğim. Bizim derenin derisi düşük olduğu için risk alanı da çok fazla da yok. Ondan dolayı yukarıdan getirmeyi düşünüyorduk. Yukarıda risk alanı çok fazla olduğu için, bizde çocuklar da olduğu için ondan dolayı yukarıdan getirmek. Şimdi bazı talimatlarımız var. Dostlarımız toplamda dört tane misafirimiz, yani müşterimiz, bir tane de antrenme. Abi biraz fazla beş tane çocuk. Tamam. Abi abi yan, yan tarafa.
Bugünkü etkinliğimiz Van Bahçesaray rafting'ti. Güzel bir parkurdu. Bahçesaray çok yukarısından e, Selekan dediğimiz e, çayda rafting yaptık. Gerçekten mükemmel. Suyu çok soğuktu ama bu sıcağa rağmen güzel geldi bize. Herkesi Bahçesaray'a davet ediyoruz. Gelin bu bakir doğayı görün.
Haydi Mustafa!
Bugün Van Bahçesaray'da e, rafting yaptık. Bahçesaray gerçekten doğasıyla e, farklı bir coğrafya. Aynı zamanda mükemmel bir çayıyla güzel bir yer. E, bu Müküs çayının mutlaka e, rafting alanında turizme kazandırılması hem e, Van adına hem ilçe adına büyük bir e, trans, e, yatırım olacaktır. Rafting evet buz gibi soğuk bir su gerçekten ama harika bir atmosferi vardı buranın. E, ben herkesi beklerim. E, gerçekten muazzam. Yani bu suda rafting yapmak mükemmel.
Hadi daha her yerde! Hadi daha!
Yok, böyle kalsın. Kalsın. Tamam mı? Bana bırakıyor musun sen? Buradan. He. Ne?